Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden kısa bir ricam olacak. İlk öncelikle kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak ve videoma da like atarak arkadaşlar bana destek olmuş olabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Burak ee, ve yanımda Ömer var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle değişik bir oyun çekmek istedik. Hep aynı seri olmuyor, F NAF serisi falan. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Ve arkadaşlar e, bugün sizlerle Impostor Beta oynuyoruz. Ee, ben bir iki kere girdim oyuna. Ömer daha iyi biliyor benden. Kanka oyunu biraz anlatır mısın bize? Oyundan ne oyunu?
Ee, oyun bir katil oyunu. Among Us'la aynı şey. Sadece Among Us'un aynısı.
Böyle karakterler var.
Oyunda bir sürü görev var. Ve bir katil var. Katilin adı Imposter. İki tane Imposter bizi öldürmeden biz o görevleri tamamlayarak kaçmaya çalışıyoruz. Oyunun amacı bu.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için sabah yeni video çekiyoruz <laughs> Ömer'le.
Gençler biz bunu sabah çekiyoruz da siz başka bir zaman görebilirsiniz yani.
Ee, evet.
An yanlış anlaşılmasın.
Arkadaşlar biz şu an mesela saat onda video çekmeye başladık ama siz e, on birde on ikide falan veya bir ikide falan izleyebilir, izleyebileceksiniz. Ee, bu arada arkadaşlar bundan sonra e, video, yani şöyle söyleyeyim. Bundan sonra arkadaşlar videoya e, yorum yapanların ismini okuyacağım. E, o yüzden arkadaşlar yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. E, şöyle hemen gidelim. Kanka katil burada.
Ad, rengi ne, rengi ne, rengi ne, rengi?
Kanka bana bana çok yakın duruyor o yüzden. E, mor veya siyah kanka. Morla siyah çok yakın duruyorlar birbirine.
Tamam.
Hatta beni takip takip ediyorlar.
O zaman ikisi imposter olabilir kanka.
Kanka şu an takip ediyorlar.
Arkandayım ben, gördün mü? Yeşil imposter, yeşil imposter. Seni bıraktı bana geldi. Yeşil imposter.
Yeşil mi? Kanka kırmızı impostor mu?
Yok kanka, yeşil imposter olabilir anlamında. Çünkü ölü ceset bulundu.
Mesela böyle bir şey de olunca arkadaşlar oyunda ceset e, bulunduğunu söylüyor. Birisi yani ceset görüp report etmiş.
Gençler.
Şimdi biz seçeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle hemen bir biz de bir seçelim. Kanka ben de pembeyi seçtim. Pembeyle moru seçtim.
Ben kanka mor mor.
Tamam. Pembeyle mor ikisi e, katil olarak ben biliyorum. Çünkü birbirlerine çok yakın duruyorlar.
Ben mor.
Yani öyle. Bu arada arkadaşlar e, tekrardan söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her gün e, saat on birde attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Bazen on bir buçukta atıyorum arkadaşlar ama tam on bir on bir buçukta hazır oluyor video. Ee, öyle söyleyeyim.
Ee, bu arada arkadaşlar Roblox'ta başka oynamamızı istediğiniz seriler varsa onları da bize yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Bandicam'ı crackledim söylediğim gibi önceki videomdan da e, fazla çekebiliyor on dakikadan. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi karakterler bunlar. Bakalım kim katil olacak.
Kanka.
Efendim kanka.
Bu arada bir şey diyeceğim ha. Imposter'ı öldürdüm.
Valla iyi. Sağ alttan bana madalya geldi.
Ha.
Niye geldi anlamadım. Şu an birisi zıpladı sanki. Ben mi zıpladım?
Bakayım benim yirmi sekiz kredim var, ne alabilirim?
Arkadaşlar bu arada yakında e, Jailbreak serilerini de başlayacağız. E, bu Imposter serisinin bir beş bölüm yapacağız. Yani üç bölüm. Arkadaşlar karışık gelecek, bir F NAF gelecek, bir de Imposter gelecek. Yani karışık e, gelecek.
Kanka bir shop'a girsene.
Şöyle kanka. Kanka e, oyun başladı da nereden neredeyiz shop?
Ben masumum.
Kanka ben de masumum. Hemen bir görevleri yapmaya gidelim istersen. Kanka ben yeşilim.
Sen neredesin?
Ben yeşilim.
Ha, yeşil mi?
Kanka şu an kırmızı arkamda, çok arkamda.
Abi, abi gel bir gel bir. Ben maviyim de bunlara çok yakın durma.
Kanka. Kanka. Aynen kanka, onlar biraz sıkıntı toplu. üç tane adam var. üç tane adamla illaki birisi katildir. Kanka bu arada gel, ben şurayı bir tamir edeyim.
Orada tamir ediliyor mu lan orası?
Ediliyor ediliyor. Üzerinde ünlem var ya.
Biliyor musun?
Üzerinde ünlem olanlar tamir ediliyor.
Bakayım.
Bu arada arkadaşlar
Ha, o zaman ben tamir etmeye geleyim. Ölmek ister misin?
Bu arada, bu arada arkadaşlar oyunun linkini ben açıklama kısmında koyacağım. Ee, bulamayanlar için. Zaten oyun ismi Impostor Beta. Ama ben yine de koyacağım. Ee, şurada bir ünlem var arkadaşlar. İsterseniz yavaştan ona gidelim.
Kanka
Ee, burada ünlem yok. Efendim kanka.
şey diyeceğim, benim elimde bir bıçak var.
Ee, shop'tan mı aldın?
Aa.
Katil kalk, sakın katil olduğunu söyleme.
Abi tam öldü- öldürecektin ya.
Ceset bulundu.
Neyse şaka şaka. Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Oğlum öldürme, ben de seni öldürmedim.
Bir imposter var, o da Friends. Friends'i biliyorsun değil mi?
<laughs> Friends.
Ben imposter'ım ya. Friends de imposter. Ona oy ver, ona oy ver.
Ee, tamam. Kanka sen de mi imposterdun?
Ben ben kimliğim başkası şey olsun diye başkasına vereceğim.
Ee, bakalım herkes Superman'e de oy vermeye başladı. Bana da oy vermeye başladılar. Ama ben katil olmadığım için. <laughs>
Kanka ne yazdım biliyor musun? Superman neden beni takip ettin? Yeah.
Ha, info verdim. Superman why follow me?
İki imposter remain.
Bu arada arkadaşlar bu video ıı, kaç dakika olsun? Şu an bir beş altı dakika olmuştur. Kanka iki el daha oynayalım. Ondan sonra bir bitirelim yavaş yavaş.
Ee, tamam bir ikiye gider be.
Ee, kanka bu arada neyse video dışı konuşuruz onları.
Buraya mutlaka gelen birisi olacak. Ben de onu çatır çutur yiyeceğim.
Bu arada arkadaşlar e, sabah benim burnum kapanıyor yani e, ses geliyorsa kusura bak. Aa, gitti elektrikler.
Kim ışığı kilitledi?
Bilmiyorum kanka kim ışığı kilitlediyse de ben daha ışığı kilitlemeyi bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben de oyun oynamak isteyen e, yorumlara yazabilir. Çünkü birisi dün yazmış, e, ben video çekeceğim.
Yes.
Kanka dün birisi yazdı bana, dedi ki e, gel benim survival'ıma, gel sen de bir ekip olalım dedi, tamam mı, video çekelim dedi. Minecraft falan survival oynarız dedi. Ben de gittim Skype adımı verdim, şimdi ek ekleyecek herhalde beni. Duydun mu kanka?
Türk, Türk mü?
Türk kanka, Türk bir takipçi. Bu arada arkadaşlar siz de benimle oynamak istiyorsunuz veya benimle videolar çekmek istiyorsanız ee, yorumlara yazabilirsiniz. Mesela bir arkadaşımız yorumlara, ismi de oyun okuru. Ona buradan tekrardan selamlar olsun. Ee, o yazdı, dedi benim ben de gel survival oynayalım diye. Ben de onu kırmadım. Geleceğim. Ee, ama bugün oyun bugün videomu çekeceğiz bilmiyorum. Bugün çok işim var. <laughs> Neyse kanka hadi gidelim ya.
Kanka innocent'ım.
Kanka istiyorsan seni de çağırayım, beraber çekelim.
Olur.
Ee, şimdi arkadaşlar hemen şunları bir tamir edelim. Buraya giremiyorsunuz. Kanka mavi sen misin?
Mavi benim de peşimde imposter var.
Kanka ben de şu.
Aşırı belli. Kanka kahverengi imposter. Kahverengi imposter.
Ah be, öldürdü. Son anda fark ettim.
Dedim kahverengi imposter.
Son anda fark ettim ya.
Oğlum kahverengi. Ölü ceset bulundu kahverengi.
Kahverengi ceset mi bulundu? Katili mi öldürmüşler? Ne olmuş anlamadım. Hı?
Rudolf. Kanka Rudolf imposter, Rudolf imposter.
Bu ne oğlum? Oyun.
Abi herkes birbirine veriyor.
Kanka şu an ee, bakayım.
Bak imposter. Yes.
Arkadaşlar kusura bakmayın, telefondan çünkü bir işim var. Ee, o takipçiyle ilgileniyor. Kanka ben hayalet oldum şu an. Bayağı hızlıyım.
Hmm, Ben de görev tamamlamaya gidiyorum da peşimde imposter var sanırım, kırmızı.
Ay. Abi benim sabahları var ya hep hep burnum kapanıyor biliyor musun? Zor şartlar altında e, videodayım. Sende burnun kapanması var mı kanka? Oluyor mu?
Var kanka var. Yatarken alıyor bende.
Kanka ben yatak değil, sabahları kapandı şu an.
Onu şey diyeceğim. Konu nereye gitti? Neyse. Ben bir görev tamamladım. İkinciyi yapıyorum. İkinci görevi yapıyorum.
Tamam kanka sen yap ikinciyi. Kanka istersen bunu da yapalım sonra videoyu bitirelim, ne dersin?
Olur.
Kanka söylüyoruz işte, konuyla alakası değil de söylüyoruz, yapacak bir şey yok. Ee, uzun süredir Roblox videosu çekmiyorum, heyecanlandım be. Kanka bu arada ben hayal ettim de şu an ben senin yanındayım galiba. Bakayım mavi sen misin? Aynen. Görüyor musun beni?
Kanka interneti tamir etmeye gidiyorum da.
Kanka ben de senin önündeyim şu an, koşa, koşarak gidiyorum. Ee, şu internete bir bakalım nesi tamir edilecekmiş. Çok merak ediyorum. Kanka ben interneti kanka interneti tamir ediyorum.
Sabah.
Ne oluyor lan?
Kanka sen, sen kendine ediyorsun ama öyle bir şey var.
Hadi ya o.
Imposter.
Imposter bizi göremiyor değil mi? Aa, Emergency Meeting. Ne oldu kanka?
Kanka acil toplantı.
Toplantı mı? Kanka kim? Katil? Bulabildin mi? Kanka bak.
Bulamadım.
Ee, neydi ya? Of.
Ama ben Lewis'tan şüpheleniyorum.
Kanka e, bakayım. Ha, Linus sana oy verdi ha galiba. Kanka ben de bir Linus'a vereyim bakayım ne olacak. Hadi bakalım.
Ve
Bu arada arkadaşlar yarın da Five Nights at Freddy dört videosu, ay dört videosu diyorum ya. Five Nights at Freddy ee, bir bölüm üç videosu geliyor.
kanka üç kişi kaldık.
Pardon. Pardon bölüm dört videosu geliyor. Bu arada gece beşi geçemeyenler için bir taktik vereceğim. Ee, onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar kanka e, videoyu buraya kadar izleyenler ne yazsın?
Buraya, buraya kadar videoyu izleyenler
Roblox e, ne yazsın? Oyun ismi neydi? Imposter. Neydi?
davet davetinizi kabul abi neyse.
Ne kanka?
Buraya buraya kadar izleyenler imposter yazsın.
Aynen Imposter yaz. Buraya kadar izleyenler Imposter yazsın. Bakalım. Ee, kanka bu eli de atalım, yavaş yavaş video bitirelim, tamam mı?
Aynen.
Aynen bitirelim.
Arkadaşlar biraz heyecanlıyız, kusura bakmayın. Çok e, değişik davranabiliriz. Sebepsizce konular açıyoruz. Kusura bakmayın. Ee, biraz zaten sabah sabah olduğu için biraz heyecanlandık. Neyse arkadaşlar.
Kanka sadece
Kanka şurada e, tamir edilecek iki tane bölge var. Ben hemen onları tamir etmeye gidiyorum.
pembeli impostor abi aşırı belli etti.
Kanka ben şu an e, Security Replace Fossil'ı tamir ediyorum.
Ha.
Bu arada arkadaşlar sol üstte de gözüküyor. E, sizin neyi tamir ettiğiniz ve neyi tamir etti, ettiğiniz, yani tamir ettiğiniz şeyler gözüküyor. Kanka ben reset reaktörü e, etkinleştiriyorum. Kanka o
Abi oksijen gidiyor, oksijen gidiyor.
ne yapacağız?
Abi
Ne yapacağız kanka?
impostor peşimde. Hem impostor peşimde hem oksijeni tamir etmeye gidiyorum.
Tamam kanka, ben de hemen şurayı bir şey yapayım. Kanka ben Organize Supplies ikiyi tamir ettim. Tamir ettim ne ya? Ee, ya tam, aynen tamir ettim aslında.
Abi diğer O iki nerede? O iki tamir edildi. Bir de karşı taraftaki var. Zaman yetmeyecek.
Yeter kanka, dur ben hızlıyım. Hemen oraya yapmaya çalışacağım. Hemen şey...
Ona, kanka sadece sen kendine yapıyorsun.
Dur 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 gitme. Lan oraya nereden giriyoruz? Ee buralar yapılmış.
Öldük.
Yapılmayan bir yer yok ki. Ben eğer impostor, ah be. Ah be, Rudolf var ya. Feliniz. Keşke var ya Feliniz C'ye verseydim ya. Ee, kanka yavaş yavaş videoyu bitirelim.
Gel videoyu bitirek.
Aynen, gel kanka yanıma. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu e, serinin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, daha da diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bu arada istediğiniz e, Roblox oyunlarını veya başka türlü oyunları isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmında da bana bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.